Arkadaşlar herkese merhaba. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. L G S sınavına yirmi gün kaldı ve yirmi gün kala seçtiğim sizin için soru budur gençler. Benim Hocam yayınlarından güzel bir soru. E, beğendim. E, üslü ifadelerle alakalı bir soru. Sorunun hangi konuyla alakalı olduğunu bilmek sorunun yüzde onunun çözümünde etkilidir gençler. Ona göre zihniniz yol haritası kendisine belirler diyor ve soruya geçiyorum arkadaşlar. Orkun internetten aşağıdaki oltayı sipariş etmiştir diyor. Olta kamışının ilk halkaya kadar olan kısmı bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir demiş. bir buçuk çarpı iki üzeri on bir. E, oltanın ilk baştan ilk kamışa kadar olan ilk boğuma o kadar olan mesafesi, şu başlangıç mesafesi bir buçuk çarpı iki üzeri on bir milimetre uzunluğundaymış arkadaşlar. İlk parçadan sonraki üç parça iç içe geçmekte ve her bir parça kendinden önceki parçanın yüzde yirmi beşi kadar uzunluğa sahiptir diyor. İç içe geçen parçalar açıldığında uzunluğunun iki üzeri dört milimetre kadarı bir önceki parçanın içinde kalıyormuş. Burada içinde kalan kısım diye bakın göstermiş arkadaşlar. Normalde bu parça bir bütünken bu bütünün uzunluğunu buluyorsunuz. Ama iki üzeri dört milimetre kadarı içeride kalıyormuş. Onu da düşünmek zorundasınız. Buna göre bu oltanın açık halinin uzunluğu aşağıdaki seçeneklerden hangisine verilmiştir diyor arkadaşlar. Burası ortanın ilk kısmı olsun arkadaşlar. Birinci kısım diyorum bu kısma. E, bu kısım ne olacak? İkinci kısım olacak. Ama ikinci kısım şöyle içeridekiyle beraber düşünürseniz daha iyi olur uzunluğunu. Buna da ikinci kısım diyorum. Yine aynı şekilde içindeki, yani bir öncekinin içinde kalan kısmıyla beraber düşündüğünüzde buna üçüncü kısım diyorum ve bunların her birinin uzunluklarını bulmuş olacağım ki sonra işlemimizi yapalım arkadaşlar. Buna da dördüncü kısım diyorum. Birinci kısmın uzunluğunu zaten vermiş. Hemen birinci kısım için diyorum ki senin uzunluğun belli. O bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir. İkinci kısmın uzunluğu ise birinci kısmın uzunluğunun yüzde yirmi beşi kadarmış. Nerede vermiş bize onu? Sorunun içerisinde vermiş. Hemen bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir çarpı yüzde yirmi beş yirmi beş bölü yüz demektir. Ve yirmi beş bölü yüzün ben bir bölü dört olduğunu biliyorum. bir bölü dördün de aslında şu olduğunu biliyorum. Doğru mu arkadaşlar? bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir çarpı bir bölü iki üzeri iki olarak yazılabileceğini biliyorum. Burada iki üzeri on bir bölü iki üzeri iki var dikkat ederseniz çarpımın içerisinde. Ben iki üzeri on bir iki üzeri ikiye tabanları aynı olan iki üslü ifadenin bölümü işleminden dolayı bir virgül beş çarpı iki üzeri üstler çıkarılır diyorum. iki üzeri dokuz olarak yazıyorum arkadaşlar. Her birinde bu işlemi yapmıyorum yalnız. Üçüncü kısma geldiğimde, üçüncü kısma geldiğimde birinci kısımla ikinci kısım arasındaki ilişkinin aynısı olduğunu görüyorum. Birinci kısımda bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir dedik. İkinci kısımda ne oldu arkadaşlar? bir virgül beş çarpı iki üzeri dokuz oldu. Yani ikinin kuvveti iki azalmış oldu. O zaman ben üçüncü kısmı bulmak için de ne yapıyorum? ikinin kuvvetini iki azaltıyorum. Ne olacak? bir virgül beş çarpı iki üzeri yedi bulunmuş olacak.
Dördüncü kısmı nasıl bulacağız o zaman? Dördüncü kısımda bir virgül beş çarpı iki üzeri beş uzunluğunda olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki balık adamı silelim ve bu ifadenin üzerinde, bu şeklin üzerinde uzunluklarımızı gösterelim arkadaşlar. Baktığımda birinci kısmın uzunluğu şuradan şuraya kadar. Hemen onu ben uzunlukları yazalım. Şöyle şunu da sileyim arkadaşlar şuradan. Hop, şu da gitsin. Bir, e, tutma yeriyle birinci boğumun şuradan şuraya kadar olan uzunluğu, bakın tam şuraya kadar bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir'di. Şimdi devam ediyorum. İkinci kısmı içeri geçen boğumla beraber topluyorum. Şöyle yapıyorum. Bu nedir arkadaşlar? Uzunluk bir virgül beş çarpı iki üzeri dokuzdu. Şimdi şu içeri geçen kısım var bakın burada görünmeyen. O kısımla birlikte şu üçüncü kısmın uzunluğu nedir? bir virgül beş çarpı iki üzeri yedidir. Yine bakın içeride bir boğum var şurada küçücük. Bununla beraber son dördüncü kısmın uzunluğu nedir? bir virgül beş çarpı iki üzeri beştir arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şöyle bir durum oluştu. Burada ben bu kamışın uzunluğunun hepsini topladığımda, yani bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir, bir virgül beş çarpı iki üzeri dokuz, bir virgül beş çarpı iki üzeri yedi, bir virgül beş çarpı iki üzeri beşi topladığımda şu aradaki parçaları, yani şu boğumları, bu iç içe geçen kısımları ikişer sefer almış oluyorum. Doğru mu? Gördüğünüz gibi. Yani bir öncekini de aldık, bir sonrakini de aldık. O sebepten dolayı buradaki boğumların her birinin uzunluğunun iki üzeri dört milimetre olduğunu biliyorum. Ve bu sebepten dolayı onları çıkartıyorum arkadaşlar. Toplam uzunluğumdan, pervasız bir şekilde topladığım bu uzunluktan ne yapıyorum? Aradaki boğumları çıkartıyorum. Peki bunu nasıl yazacağım? Şöyle bir virgül beş çarpı iki üzeri on bir artı bir virgül beş çarpı iki üzeri dokuz artı bir virgül beş çarpı iki üzeri yedi, bütün boğumları topluyorum, artı bir virgül beş çarpı iki üzeri beşten neyi çıkartacağım? iki üzeri dörtten kaç tane var? üç tane. Hemen farklı renkte yazalım. üç çarpı iki üzeri dördü çıkartmış olacağım. Siz buradaki boğumların her birinin uzunluğunu çarparak ikinin kuvvetini bularak bulabilirdiniz ama ben o şekilde vakit kaybetmek istemiyorum. O sebepten dolayı bu aşağıdaki işlemi yapmak benim daha kolayıma geliyor arkadaşlar. Peki o işlemi nasıl yapacağım? Hepsinin içerisinde ortak çarpan arıyorum. Bakıyorum bir buçuk iki üzeri on bir. Hepsinde iki var zaten. Ee, burada yalnız dikkat ederseniz bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk var. En sonunda da üç var. Ben diyorum ki ya hepsini ben e, o şekilde, yani bir buçuk değil de üç şeklinde yazayım arkadaşlar. Buradan bu bir buçuğun üç olabilmesi için iki ile çarpılması lazım. Doğal olarak şu iki üzeri on birin içerisinden bir tane ikiyi almam lazım. Yani iki üzeri ona e, devşirmem lazım. Artı bu bir buçuğu üç yapmak için iki üzeri dokuzun içinden bir tane iki almam lazım. sekiz oldu. Artı üç çarpı iki üzeri altı. Bunlar değişik yöntemler arkadaşlar. Siz farklı yöntemden çözebilirsiniz. Bu da üç çarpı iki üzeri dört olarak yazarım. Eksi en sonunda da üç çarpı iki üzeri dört var gördüğünüz gibi gençler. Burada dikkat ederseniz üç çarpı iki üzeri dört eksi üç çarpı iki üzeri dört, bunların ikisi birbirlerini ne oluyor? Götürüyorlar arkadaşlar. Elimizde üç çarpı iki üzeri on, üç çarpı iki üzeri sekiz ve üç çarpı iki üzeri altı kalmış oluyor gençler. İsterseniz üç parantezini alın ya da isterseniz iki üzeri onu bulmak istemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. üç çarpı iki üzeri üç parantezine ya da iki üzeri dört parantezine, sen nasıl paşa gönlün bilirse o parantezi al arkadaşlar. iki üzeri dört parantezi ya da iki üzeri altı parantezine alalım. Hadi hiç şey yapmayalım. Hepsinde iki üzeri altı ve üç var. iki üzeri altı parantezine aldım. Ee, buradan iki üzeri dört eksik kaldı. Artı buradan iki üzeri iki eksik kaldı. Artı üç üzeri iki altı elde etmem için de bir ile çarpmam lazım diyorum. Eşittir. üç çarpı iki üzeri altı. iki üzeri altı nedir? altmış dörttür. altmış dört ile üçü çarptığımız zaman da yüz doksan ikiyi elde ederim. Çarpı iki üzeri dört neydi? E, on altı idi. ikinin karesi neydi? dörttü. bir de birdi. on, on altı, dört daha yirmi, yirmi bir. yüz doksan iki çarpı yirmi bir diyeceğim. yüz doksan iki ile yirmi biri hemen şurada yan tarafta çarpalım arkadaşlar. yirmi bir ile çarptım. yüz doksan ikiyi aynen yazdım. iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz, iki kere bir iki üç dedim. Hemen şuraya iki koydum. dokuzdan dördü topladım. on üç elde ettim. Elde var bir, sekiz bir daha dokuz sıfır. dört bin otuz iki bulmuş oldum arkadaşlar. Yalnız dört bin otuz iki ne buldum? Milimetre buldum. Şimdi bana hangisidir demiş uzunluklardan açtığımızda. E, dört bin otuz iki milimetre elde eden şık hangisi gençler? kırk virgül otuz iki demiş. Bu virgülü buradan atarsam dört bin otuz iki olur. Ama bunu atmam için şu on üzeri ikiyi e, yok etmem lazım. Yani üstünü iki azaltmam lazım. E, aynen bu çıkıyor gençler. Bakın dört bin otuz iki çarpı e, on üzeri sıfır olur, doğru mu? iki virgül sağa gidersem onun kuvvetini iki tane azaltmam gerekiyor. on üzeri sıfıra düştü ve dört bin otuz iki milimetre elde etmiş olduk. Yani cevabımız Adana seçeneğidir deriz gençler. Güzel ve hoş bir soruydu. İşlem hatası yapmazsanız gayet basit bir şekilde çözebileceğiniz sorulardan bir tanesiydi. Açıklamalı bir şekilde çözmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum gençler çalışmalarınızda. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.